Vermezsin. Çünkü tatlıdır.
Hı hı.
Şimdi sen hayatında hırsızlık yapmadın. Birisi hırsızlık yapar, senin cebine koyar. Ulan ne güzel dersin. Bir sessiz, iki sessiz, bu bünye buna alışır. Türk halkının bünyesini sokaklara çıkmaya alıştırdı bunlar.
Değil mi?
Yani buna benzer yani. Bu, bu büyük direnişe bir, bu büyük direnişin içine çok da fayda, farklı farklı da girmek zorundayız.
Şimdi çekebilirsin Aleyna.
Çok tatlı Aleyna.
E şimdi bunu tek önlemenin yolu da
Popoyu sallıyor.
Çabuk çabuk çek çabuk, popoyu çok güzel.
adalettir. Adalet çok değerli bir şeydir.
Yo yo. Fi- video çekiyorum.
Ya ne bir dışarıda adaleti var ne içeride bir adaleti var.
Ha, video çekiyor.
Bir de Müslümanım diyor.
Anne nasıl sallıyor popoyu?
O islik yazarlar buna on yedi yaşında ne öğrettiyse, delilik öğretmiştir.
Hı hı.
Ne öğretecek? Bir boşluktan başka bir şey.
Bak bak bak. Aa, bu ne ki?
O bir takım lafları işte
Bu ne böyle kıçkırmaca?
Evet.
yani bu Necip Fazıl gibi yazarların falan laflarını böyle hani bunlar büyük şey.
<laughs> Ay çok tatlı ya.
Ya bakın büyük, büyük olmanın, yüce olmanın tek bir yolu vardır.
Beni dinledi dinledi şimdi.
Adil olacaksın, adalet olacaksın. Adalet olmadan hiçbir şey olmaz. Sen kendi adamına, kendi arkadaşına, merkez sağ partilere adil davranmadın, muhaliflere hiç davranmadın, komşularına davranmadın, Türkiye dışındakilere davranmadın, hiç kimseye adil davranmadın. Hukukta yoksun, hiçbir yerde adil yoksun, sonra imparatorluk kuracaksın. Ya bütün imparatorluk bir adalete oturur ya, bir kültüre oturur, bir hukuka oturur.
Çatlak ya.
Hiçbiri yok ama. Bakın dikkat edin, hiçbirinde yoklar. Bunlar hiç şansları yok. Bir, bunlar bir de
Üstünde duramıyor ki.
Hmm.
ideolojik İslam dedikleri şey bir İslam'la alakası yok.
Öpücük öpücük öpücük.
Kendileri uydurduğu bir ideolojik İslam'ı kendi vesayetlerinin içine aldılar.
Hı hı.
Kendilerine ait şey. Yani Osmanlı'nın diniyle de alakası yok. Ondan önceki dinle de alakası yok. Bunlar kendileri altmış yılından sonra bir ideolojik bir İslam bir şey kurmuşlar.
Evet. Nihat abi, e, bugün programımızı e, kısa keseceğiz. E, saat yirmi iki itibariyle Suriye'ye bağlanacak bugün Ulusal Kanal. E, son on dakikamız var. E, bu arada şeyi, e, seyircilerimizden gelen e, yoğun talepler e, şeyde birleşiyor. Bu seçim hileleriyle ilgili e, geçtiğimiz haftalarda siz e, bir müjde vermiştiniz. Gelen e, mailler arasında en fazla da onlar soruluyor.
İleride bunlar çok daha net bir şekilde anlatacağız. Çünkü bilim adamları çıkıp anlatacaklar.
Evet.
Onlar bir araya gelecekler. Evet, Türkiye bir sınır savaşı, içeride ve dışarıda sınır savaşlarıyla çok başka, çok korkunç yerlere doğru gidiyor. E, tabii yani işte sandıkla geldiler, artık savaşlar da helaldir onlara galiba. Artık arkalarında doğru dürüst şey yok, İsrail
Aleyna boyun çok uzamış kız.
Öyle mi?
yok, Amerika yok.
Çok uzamışsın.
Bu nasıl bir savaş olacak? Şöyle olacak.
İnşallah daha çok uzarım.
Hı?
Koskoca bir ülke, Türk ordusu yani.
İnşallah daha çok uzarım.
Değil mi? Herkesin şey yani, bir ülke yani ne kadar olsa bir ağzı olan bir şey.
Geçen geldiğinden daha farklı değil mi?
Hı.
Muhatabına bakar mısın şimdi Türk ordusunun? Yani dünyadaki deli örgüt.